Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de ben de e, iş yerine bol kazançlar diliyorum. Amin. İlçemizin marka değerine katkı sağlayacak ciddi bir e, şey, kuruluş. İstihdama katkı sağlasın. Devletimize bol bol vergi versin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Necdet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nejdet Kunduracı. Ee, ayrıca Hacı Kaplanlar Mahalle Muhtarıyım. Ee, English Time Denizli'de e, biz de varız dedik. İngilizceye bütün e, vatandaşlarımıza, bütün öğrencilerimize öğretmek için Denizli'de var olmaya çalışıyoruz.
Aileler ve çocuklar English Time'dan nasıl faydalanacaklar?
Şimdi English Time'da ailelerimizi buraya davet ediyoruz. Çocuklarımızla beraber. Her hafta cumartesi günleri bizim etkinliklerimiz oluyor. Ee, speaking club'larımız oluyor. Bu speaking club'lara çocuklarımızı çağırıyoruz. Onlara burada hayatın daha farklı bir ortamda olduğunu onlara hissettiriyoruz. Öğretmenlerimizin hepsi yabancı. Bu şekilde eğitime devam ediyoruz.
Peki English Time'ı Denizli'ye açmanızdaki e, sebepler neydi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Kuzenim vardı benim. Antalya şubesi. İki tane orada okulu var kendisinin de. Ee, onun vesilesiyle Denizli'de dedik. Bir ayağımızda Denizli'de olsun dedik. Ee, buraya da şubemizi açtık. Ve Denizli'de bundan sonra biz de varız artık.